Evet.
İnşallah şimdi kasmıyordur. Ha lan sonunda. Dın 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 dın. Öyle lan öyle lan şerefsizler.
Aa, A, iki, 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 iki.
Öyle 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 öyle. Öyle öyle. Oğlum taramalı var lan bende.
Troll.
Rifle var. A K. A K. A K.
Bende de Timberwolf var lan.
Fa Fazla John. Fazla John. Aferin John'u John'a demiş.
Bende de Timberwolf var.
Var ya.
Evet.
Var ya Can diyecektim, John dedim. Fazla John. Fazla John düşmeden.
John'umuz var bizim John'lu.
Fazla John düşmeden kay kaybedeceğim. Fazla John düşmeden adamları döveceğim diyecek dedim ya. Allah belamı vermesin.
John. A, iki, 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 iki.
Fazla John. John. Si- yakında sinemalarda.
Johnny Sins.
Her insanın bir John vardır. Ee, benim buradaki görevim bittiğine göre.
Espri mi yaptın sen?
Evet. Ya.
Allah o zaman senin belanı vermesin.
<laughs> Evet. Bu espriyi o kadar <laughs> beceremedim. Değil mi? Ben şu an binaların üstünde zıplıyorum.
Ben bir kere bir espri ya.
Oğlum ben şu an binaların...
Bir var ya geçen gün bir taksi çevirmişim hala duruyor.
Aa, biliyorum ya espriyi ben. E bir sinirliyim, adam kayboluyor. Oğlum adam sopa...
Ebesini öpeyim.
Bak bu şaka değil. Bu şaka değil. Bir tane adam var, tamam mı? Ee, bizden bir adam. O da şey, oyuncu. Player. Yani online ya bu oyun. İşte.
Sopayla adam öldürdüm.
Hayır, adamda sopa var. Adam sopa almış bir sürü silah varken.
Güzel.
Bu ne lan? Ölmüyor. Ölsen şerefsiz. Oğlum ölmüyor lan bu.
Sopayla ancak adam dövülür lan.
Vallahi billahi ölmüyor. Ölsene gerizekalı herif. Oğlum niye ölmüyor lan bunlar? Şerefsiz misiniz? Ne biçim şerefsizsiniz lan siz? Ölün lan ölün. Ölün lan ölün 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 ölün.
Sen şey yapıyor.
Arkamdakine bakmasın şerefsiz.
Ya sen bir şey soracaktım pezevenk.
Vah. Oğlum oyun çok eğlenceli ya. Ee, biz bu arada arkadaşlar
Aa, bunun bir videosunu izlemiştim herhalde senin söylediğin. Oyun.
arkadaşlar biz bununla birlikte oynayacağız oyunu. Bir de onun videosunu da çekeceğiz. Ee,
Sonunda
bu bu şimdi biz bununla e, acrobatics alacağız ikimiz de. Sonra binaların üstünde zıplaya zıplaya geç, gezeceğiz.
şimdi abimin abim Metin Türk'ün reklamını yapıyor.
İnsanların canı gitmesin.
Para verdi.
Herkese bir can. Herkese bir John. Hey John.
Johnny. Johnny Sins.